İngiltere'nin küçük bir kasabası olan Stratford-upon-Avon'da doğan William Shakespeare, çocukluğunu sessiz taş sokaklarda geçirdi. Babası eldiven yapımcısıydı. Genç William da bir süre bu işi öğrendi. Ama o, derilerin ve boyaların arasında başka bir dünya hayal ediyordu. Bir gün babasının dükkanının arkasında gizlice okuduğu kitaplar onun kaderini değiştirdi. Latince metinlerde kahramanların hikayelerini okudukça kelimelerin gücünü fark etti. Kasabaya gelen gezgin tiyatrocuları izlerken büyülendi. Sahnedeki oyuncular sadece sözleriyle insanları güldürüp ağlatabiliyor. O an Shakespeare'in içinde bir ateş yandı. O ateş onu bir gün dünyanın en büyük sahnesine taşıyacaktı. Fakat hayat kolay değildi. Henüz 18 yaşındayken Anne Hathaway ile evlendi. Kısa sürede 3 çocuk sahibi oldular. Geçim sıkıntısı çekti, farklı işlerde çalıştı. O yıllar boyunca neler yaptığı tam olarak bilinmiyor. Tarihçiler o dönemi kayıp yıllar olarak adlandırıyor. Ama belki de o sessizlik onun içinde biriken kelimelerin zamanıydı. Sonunda bir gün elinde sadece kalemiyle Londra'ya gitti. Şehrin kalabalığında kendine küçük bir yer buldu. Tiyatroların sahne arkasında çalıştı, oyuncularla tanıştı, hikayeler yazmaya başladı. Ve bir gün defterine şu cümleyi not etti. Dünya bir sahnedir. İşte o andan itibaren Shakespeare artık sadece bir kasaba çocuğu değil, insanlığın en büyük hikaye anlatıcısıydı.